Arkadaşlar bugün sizlerle Super Bear Adventure oynuyoruz ve burada son bölümündeyiz. Neden burada başlattığımı da sorabilirsiniz. Çünkü diğer bölümler çok sıkıcıydı. O yüzden ben direkt buradan başlatayım dedim. Bu piç ayının yanından başlatayım dedim. Çünkü o diğer kısımlarda bayağı bir sövüyordum adama. Aa, gidemiyormuşuz. Oyunda azıcık akıllılık yapmış. Haydi bakalım bu kardeşimizle konuşalım. Hemen buraları geçelim. Buralar boş kısımlar. Şimdi bir tane ters takla atacağız var ya. Uf. Tırşık gibi. Yanımızda bir tane çivik var. Ha, geldi. Davar geldi, davar geldi, davar geldi, davar geldi. Da davar git, davar. Arkadaşlar ben bu kısım benim için birazcık zor olduğu için yani burada mesela kaç kere ölebilirim. Böyle yani. Ben bu oyunun prosu olmadığım için prolarda helal olsun diyorum. Çünkü bu oyunun prosu olmak en zor bu oyunda pratik parkur oyunları yani. Arkadaşlar normalde Minecraft videosu çekmeyi çok istedim. Ama bu oyunu hiç kimse oynamıyor. Bari ben oynayayım. Aslında ben neden bunu çekiyorum? Hiç kimse oynamıyor çünkü. Ve izlenmiyor da. Ah, başardık diyecektim. Aa, bütün gerisi güzel. Ne oldu burada? Lan bu ne, nasıl uçuyor? Bismillahirrahmanirrahim, ne olacak? Artık kaçamazsın. Arkadaşlar şimdi arkamızdaki şey zıplayacak, izleyin. Piu. Büyük tamam. Arkadaşlar şimdi bu davar gibi oldu. Şuraya gitmemizi istiyor. Bak burada eşek arıları, eşekler var. Arkadaşlar ben iki dakika ben bu bölümü bitireyim, bir durdurayım videoyu.
Bakayım. Burada
Arkadaşlar buranın yarısını tamamladım. Yani siz sıkılmayın diye yaptım. Ve burada bir tane eşek arısı var. Ben benden daha büyük neredeyse. Yani ayı hayvanın daha büyük. Aga bu nasıl oluyor ya? Tamam. Ay, sonunda. Tamam, şurası kaldı. Şimdi burayı da kırdık mı? Şunu bir öldürelim. Şey yapacağız. Ne oldu oğlum? Hı, tamam. Şimdi aldım.
Neyse boş yapalım burayı. Meklayalım. Hoppa. Ya adam ol, adam adam. Şimdi bu topunu atacak. Mor top ve yallah gidiyoruz ve bum. Şimdi gel bakalım. Gel hop tamam gel gel. Gel. Tamam tamam. Mekler hızlı geliyor. Şimdi işte geliyor. Şimdi patlayacağım. Tamam şimdi iki dakikalık bir mek çekip bulayım. Oyna elli milyon tane şey atıyor. Lan bu. Ben de atıyor hop. Ya tam ona vurmuştum, öldüm ya. Arkadaşlar ben iki dakika bir tekrardan yapayım. Arkadaşlar ben iki dakikalık bir orayı yaptım. Ve bu kardeş nasıl kardeşse yok bunlar vuruyor, isabet ettiremiyor ama. Adam niye bir anda vuruyor? Mor top atsak birazdan. Tamam, bir tane vurduk ona. Hop. Top atıyorum bir tane bir tane ona atıyorum. Nasıl yapıyor? Arkadaşlar ben bir tekrardan bir yapayım. Arkadaşlar ben bir şey yaptım. Videodan önce üç defa öldüm. Ve yine öldüm. Neyse yine bir beraber yapalım. Video bir beş dakika falan olmasın. Adamlarla uzaklaşayım, yanıma gelmeyin. Şimdi git diyoruz. Kamerasını açtım. O bana yeterlidir. Sana bir dakika bir gol elli beş vurmasam. Gel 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 şimdi ananı laciverte boyadım. İt oğlu it. Hop. Oğlum korkak. Arıları çağırıyor bir de ya. Hayır. Hop. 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 Tamam vurdum. Al. Vuracağım. Hayır vuramıyorum, iki canım kaldı.
Bir tane de vursam da gitmiyor. Ne yapıyorsun? Bu kadar niye vuruyorsun ama ben senin kardeşin değil miyim? Arkadaşlar ben bunu iki saat boyunca yapamadım. Normalde de yapamamıştım zaten. Sağ olsun kuzenim bana yardım etmişti. Ama şimdi bu yani bokunu çıkardığı için. Adam niye vuruyorsun? Ben senin kardeşinim. Seni öldürmek isteyen koca bir ne değilim. Ya oğlum kim niye vuruyor? Bak sen kim niye vuruyor? İyi. Hop. Mortar atmak lazım atamadım. Gel kanka. Oraya gelmiyorsun da atma mor top. Ha, mor top atmasan yanındayım. Hadi mor top atıyor. Mor top. Haydi Allah ya hadi. Senin burası Hop. Hop başaracağım galiba. Yes. Canlar Oğlum, çok fazla vuruyor aslında. Oğlum. Kardeşim. Ne kadar Öleceğim. Öleceğim, öleceğim. Allah'ın cezası. Tam ortası oldu. Kadar kaybettim. Yeniliyorum. Tekrardan bana vuruyor. Allah'ın cezası ya. Ya Allah'ın cezası, ne yapıyorsun oğlum sen bu kadar? Arkadaşlar iki dakika ben videoyu durdurayım. Arkadaşlar elli milyoncu defa ölüşüm. Bir saat boyunca ben bunu yapamadım. Yani bu oyunun bu kadar bu kısmı çok zor. Hayır. Lan mıyım oğlum ben öyle yapsam ya. Geber seni, geber. Allah'ın cezası ya. Git. Seni. Arıları çağırıyor.
Bu çok seri. Abi seri vurma vurma. Arabaya çıkacak bir, bir tane şuradan. Ha sonunda. Sen ne ben kafes. Sonunda ya. Başardım. Hadi geber. Bir şey olacak. Bu niye patladı şimdi? Hmm. Geber. Burada bir şey diyor bu. Seninle dövüştüğüm için özür dilerim. Sevgili ayıcığım, orada kendi kendime değildim ki. Kerenal aklıma almıştı. Yani buralar boş konuşuyor. Oyun bitti. Sonra arkadaşlar yazılar geliyor. İyi izleyin şimdi. Süper ve hadi lan sen. Ne oluyor lan? Ne? İşte madalyaları vermiş. O ne lan, ne oluyor? Bizdeki lan o zaman size Eşreftek. Arkadaşlar bu oyunu üçüncü kez bitirişim. Nasıl bir ikinci defa yaptığımı da sormayın. Yine son anda yaptım. Yapamayacağım şekilde. Hadi neyse de bu. Biz niye bitirmiyoruz? Türk İş Desiyle bir de Özgür bitirmiş. Hadi bitmek üzere. Yes. Yes. Bunlar bitti oyun. Şimdi parti olacak. İzleyin. Yes baby. Yes. Buraya kapattılar. Arkadaşlar garip bir şekilde oldu. Biz böyle izliyoruz. İzlemesi de çok güzel. Bu ne? Ha. Şimdi parti parti bak diyor arkadaşlar. İzleyin. Parti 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 parti.
Yes, sonunda. Senin kafana zıplayacağım. Koca kafalı. Dev kafalıymış ne? Aa bak trambolin. Hop. Piu. Allah, trambolin gibi kullanmak canice gelebilir ama cidden kafaları tramboline, trambolin diyorum ya, atlama tahtasına benziyor. He, bu dev arının kafasına zıplamak öyle gibi güzel bir iş ki. Eşek arıları. Arkadaşlar bunlar neden benden daha büyük? Ben ayıyım, onlar da ar ben ayıyım, onlar da arı. Nasıl oluyor? Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Başka tür oyun videoları istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.